Yüksekova Doğa Tutkunları Kulübü Hakkari'yi tanıtmaya devam ediyor. Doğa tutkunlarının bu haftaki rotası ise Kaval Şelalesi oldu.
Hakkari'nin Yüksekova Doğa Tutkunları Kulübü Derneği üyeleri bölgenin saklı cenneti olarak anılan Kaval Şelalesi'ni ziyaret etti. Yüksekova Doğa Tutkunları Kulübü Derneği üyeleri her hafta olduğu gibi il merkezi ve ilçelerini gezerek tanıtmaya devam ediyor. Doğa tutkunlarının bu haftaki durağı Kaval Şelalesi oldu. Rehber Çetin Yorgun'un öncülüğünde elli kişilik grup, Kato Dağı eteklerinde doğa yürüyüşü yaptıktan sonra doğa harikası Kaval Şelalesi'nde yüzerek günün keyfini çıkardı. El değmemiş doğa harikası Kaval Şelalesi dışarıdan gelen misafirleri cezbediyor.